Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlar E F C Mobile'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. E F C Mobile videolarının devamı için arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi tam tamına elli bin elmas biriktirdim. Bayağı paket açacağız. Bayağı güzel şeyler olacak inşallah arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şuradan size klanımızın durumunu göstereyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi klanımız şu an bu durumda. Gördüğünüz gibi bin beş yüze bin dört yüze kadar çıktık. Son birkaç şeyimizi kaybettiğimiz için arkadaşlar biraz düşmüşüz. Sıkıntı yok. En sonunda yayında arkadaşlar kod gelmişti. Onu ben aşağıya yazmıştım ama siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen o kod geçersiz olacaktır. Şuradan size klandaki arkadaşları yavaşça gösteriyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lig yapan arkadaşlar bu klanda kalıcı oluyor arkadaşlar. Yapmazsanız klandan atılıyorsunuz. Kural bu, aktif olmanız, lig yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi böyle. Evet arkadaşlar şuradan takımımıza gelelim. Gördüğünüz gibi takımımız en son yüz dört gendi. Bayağı oyuncular aldık. Bayağı oyuncular sattık. Önceki videodan bayağı güzel şeyler çıkartmıştık arkadaşlar biliyorsunuz ki. Şuradan arkadaşlar facecam'i düzelteyim ben geleyim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi facecam'i buraya aldım. yüz dört gen olduğumu şuradan görün diye. Bakalım arkadaşlar şuradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu takımımız tamamen böyle. Bayağı oyuncular değişti. Bayağı oyuncular aldık, sattık. Güzel şeyler oldu. Videodan sonra açtığım paketten de arkadaşlar yüz Courtois çıktı. Yani gerçekten çok güzel. Şuradan arkadaşlar Ronaldo'yu çıkartınca bakalım yüz beş gen oluyor muyuz? Bastım arkadaşlar. Bastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz beş gen olduk. Gördüğünüz arkadaşlar kadromuz artık yüz beş gen oldu. Bu videoda yüz beş gen olduk. İnşallah yakın bir zamanda da yüz altı gen olur ve videosunu çekeriz. Takımımız şu an böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar şuradan yavaştan çıkalım ve paket açılımlarına da geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan öncelikle görevlerden başlayacağız arkadaşlar. Her yerde paketim var. Onları açacağız arkadaşlar. Şuradan tıkladım. Öncelikle şu dandik paketlerden başlayalım. Açtık arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Günlük görevler. Bazen buradan güzel bir şey de çıkabiliyor. Birkaç kez doksan beş doksan yedi çıktı derken buradan Delancy geldi arkadaşlar. Bir de McManaman çıkmış. Yani fena değil. Bunları şeylerde veriyorum arkadaşlar. Ben neydi o? Şu takaslarda para yerinden veriyorum arkadaşlar. Şuradan şuraya tıklayalım. Yıl dönümü ödüllerimizde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir paketimiz daha vardı. Neredeydi abi? Şuradaydı. Ha, tamam. doksan dokuz yüz bir arkadaşlar. Bunu video için beklettim. Bakalım buradan güzel bir şey çıkacak mı arkadaşlar? Tıkladım. Bakın burada güzel şeyler var. Bana bir sol bek verse, bir orta saha verse yüz birlik çok işime yarar. Bir Cancelo verse, bir tane de orada bir tane de adam vardı arkadaşlar Arsenal'de, onu da verse çok güzel olur. Gördüğünüz gibi yüz birlik bayağı güzel oyuncu var. Bakalım arkadaşlar buradan tıklayalım. Bakalım güzel bir şey çıkıyor mu arkadaşlar? Görevimiz de tamamlandı. Orada da paketimiz olacak. Şuradan arkadaşlar tıklıyorum. Biraz bekleyelim bakalım. Tıkladım arkadaşlar. Bakalım ne çıkıyor. Ne olur güzel bir şey çıksın. yüz bir olsun, başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Fas dedi. Fas'ta kim var abi ya? Sol kanat. Monaco dedi arkadaşlar. Monaco'dan kim geliyor ya? Arkadaşlar yüz Ben Segir geldi. yüz Ben Segir ama ben de arkadaşlar burada Nico Williams var. Yani Nico Williams'ın yerine ben bu adamı ne yapayım? Bu adam şu an hiçbir işime yaramayacak arkadaşlar. Keşke yüz birlik bir orta saha sol bek verseydi. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan arkadaşlar görevlerimize gelelim. Biliyorsunuz ki burada da paket açıldı. Bunu beklettiğim için burada açılmış oldu otomatikman. Buraları açalım arkadaşlar. Bunda bir şey yok zaten. Şuradan şeye gelelim. Yıl dönümü günlük teklif diyor. Bakalım buradan ne çıkıyor arkadaşlar. Bastım. Bakalım buradan ne geliyor arkadaşlar derken yola gidiyor. Aa şeye gitti lan. Hero yoluna gitti. Hero yoluna ne geliyor? İspanya. Santrafor. Burada çok güzel bir şey olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar ama güzel bir şey olabilir. Bakalım. Morientes çıktı doksan beş. Bunun fiyatı on milyon falan vardır herhalde aşağı yukarı. Güzel bence arkadaşlar. Yani buradan daha kötü şeyler de çıkabilirdi. Paketin Durumuna göre bence güzel arkadaşlar. Şuradan devam edelim gördüğünüz gibi. Burada bir Mascherano verdi. Bir de Morientes verdi. Abi de Aboubakar çıkmış Beşiktaşlı. Eski Beşiktaşlı. Şu an Hatayspor'da galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mağazamıza geldik. Şimdi mağazadan da güzel paketler açacağız arkadaşlar. Bu elli bin hepsini harcayacağım. sekiz bin falan bırakacağım arkadaşlar. Güzel videolarda açabilelim diye. Gelecekte bir yakın zamanda bir video daha çekeceğim. sekiz bin bırakacağım. elli bin hepsini harcayacağım arkadaşlar. Buradan üç binlik bu var arkadaşlar. Yeni gelmiş bir etkinlik. Şeyin etkinliği. CONMEBOL etkinliğiydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bu önceden de gelmişti. Bu sefer daha güzel kartlarla geldi. Bakalım güzel bir şey geliyor mu arkadaşlar? Burada bayağı güzel oyuncular var zaten. Yanında size gösterdim. Şuradan tıklıyorum arkadaşlar. Algılamadı. Bir daha tıkladım. Bakalım arkadaşlar buradan ne geliyor? Bize bir ikon verse, bir Zico verse, bir Garrincha verse gerçekten çok güzel. Arturo Vidal mı geliyor lan? Kaleci geliyor. Kaleci kim? Coca-Cola'dan. Kim abi bu? Gortes diye bir kaleci geldi arkadaşlar. Kaşiş Çivizik. Yani Kenan Yıldız'ın çakması gibi böyle. Kenan Yıldız, Emre Mor karışımı bir tipi var adamın. Gördüm arkadaşlar, bu da böyle bir oyuncuydu. Şuradan devam edelim arkadaşlar, çıkalım. Yani fena değil. doksan, doksan yedi yüz üçten doksan yedi verdi. Nasıl fena değil abi? Dandik bir şey çıktı. Bir de buraya geldik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada çok güzel oyuncular var arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu etkinlikten bir tane yüzlük adam çıkartamadım. Hep doksan dokuz, hep dandik çıktı. Bu videonun hatırına bak, elli bin elmasın hatırına ne olur güzel bir şey versin arkadaşlar. Şuradan tıklıyorum gördüğünüz gibi. Buradan bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bonus satılamayan oyuncu diyor. Biraz bekleyelim şöyle bakalım, oyunun şeyiyle kafasıyla belki oynarız derken yandığında bastım. Bakalım arkadaşlar buradan ne geliyor. Güzel bir şey versin abi ne olur. Nijerya dedi. Santrafor diyor. Oğlum ulan Osimhen zannettim lan. Bu kim ya? Bu kim abi? Inagacho diyor. Inagacho kim abi ya? Osimhen zannettim ben bunu ya. Osimhen zannettim ya. Bu nasıl bir kandırma abi? Bu şeylik lan, bu pislik, bu şerefsizlik abi. Bu kim ya? Gördüğünüz gibi arkadaşlar beni oyun kandırdı, dolandırdı, şerefsizlik. Bu ağzına tükürdümün oyunu. Osimhen geliyor zannettim arkadaşlar. Nijerya forvet yani çok mucize bir şey olurdu ya. Çok güzel olurdu satılamaz forvet. Cantona'yı satardık. Bayağı güzel oyuncular alırdık. Cantona'nın değeri de beş yüz milyon falan, bayağı para kazardık arkadaşlar. Burada doksan üç yüz üç var arkadaşlar. Bunu açalım bakalım. Günlük teklif. Satılabilir oyuncu veriyor. Belki güzel bir şeyler çıkabilir derken Hanedanlar etkinliğiydi galiba bu derken Arjantin'den kim var lan? Stoper diyor. Reading'de kim olabilir arkadaşlar ya? elli bin elmastan güzel hiçbir şey çıkmıyor. Singal diye biri çıktı. Baksanıza tipine. Adamın tipinde hayır yok.
Sarışın, flörtö bir yıldız geliyor.
Bir de geliyor benim takımıma. En azından satarız arkadaşlar. yedi milyon falan ediyor bunların gelirleri derken şuradan bakalım arkadaşlar, tıklayalım. Gördüğünüz gibi yedi milyon. Hepsinin fiyatları neredeyse aynı. Şuradan devam edelim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, açtığımız paketin biraz yukarısında doksan dört yüz üç var. Burada yola gitmesi daha şey arkadaşlar. Daha fazla yola gidebilir. Şuradan bastım arkadaşlar. yedi bin beş yüz elmas. Bakalım güzel bir şey geliyor mu arkadaşlar? Bastım. Bakalım güzel bir yola gidiyor muyuz derken buradan gittik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi derken Brezilya. Brezilya'dan ne gelebilir abi? Santrafor dedi. Santrafor'da kim var?
Brentford diyor arkadaşlar ya. Brentford'da kim olabilir ya? Abi hep kötü bir şey veriyor abi. Bir kere de satılabilir yüz üç versen, yüz iki, yüz bir bir şey versen ya. Gidiyor Inaga Tiogo diye birini veriyor arkadaşlar bana. Bu adam benim ne işime yarayacak ya? Şunun tipine gülüşüne bir bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on milyonluk yine benim işime yaramayacak bir çöp çıktı. Buradan devam edelim arkadaşlar. Buradan bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Burada doksan üçler var. Her şey var. Bana gidiyor doksan dört veriyor abi ya. En düşüğünü veriyor. Nasıl bir oyun bu arkadaşlar? Buradan gidiyoruz. Belçika dedi arkadaşlar gördüğüm. M O dedi. Kevin De Bruyne mi geliyor lan yoksa diyeceğim de Kevin De Bruyne yok ki burada. Sevilla'dan arkadaşlar Lambi Lokonga diye bir armut geldi. Tipinde hayır olmayan bir adi şerefsiz geldi. Hiçbir işime yaramayacak. Geliri de bana faydası olmayacak. Takımımda da hiçbir yerde yer alamayacak bir oyuncu gördüğünüz gibi. En azından on bir buçuk milyonmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan devam edelim. Şuradan yukarı geldik arkadaşlar. doksan beş yüz üç CONMEBOL etkinliği. Buradan güzel satılabilir oyuncu çıkarsa bir milyon, bir buçuk milyon değerlik oyuncular var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bastım. Lütfen bana güzel bir şey ver derken aa bunun yolu yok mu lan? Ben ilk defa açtım galiba bunu. Yolu yoktu zaten. Bu derken Santrafor Brezilya. Bolivar diyor abi. Bolivar kim ya? Fabinho diye adam çıktı arkadaşlar. Bu kim la? Bu şeydeki değil mi la? Oğlum şey Arabistan Ligi'nde böyle bir tipli futbolcu vardı. Kimdi bu? Aynı ona benziyor. Gülüşüne, dişine, şekline bir bak arkadaşlar ya. Brezilyalı böyle oyuncu mu olur ya? Brezilya'ya hakaret oğlum böyle oyuncu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar güzel oyuncular varken bana gidiyor ne biçim oyuncu veriyor arkadaşlar. Şuradan bir daha tıklayalım. Abi niye hiçbir şey vermiyor ya? elli bin elması ben aylarca bir buçuk aydır uğraştım da bunun için mi uğraştım yani? doksan beş genlik adam için mi uğraştım? Arturo Vidal ol bari. yüz milyon derken M D O Arturo Vidal Coca-Cola. Arturo Vidal Coca-Cola'da mı oynuyordu? Oğlum bu kim ya?
Ya.
Prizar diye doksan altılık adam çıktı arkadaşlar ya. Öncekinde doksan beşlik en düşüğünü veriyor. Burada da en yüksek doksan altı veriyor. Bu ne abi ya? on beş milyon değeri var arkadaşlar gördüğünüz gibi. M D O zaten benim hiçbir işime yaramaz. Zaten geni de düşük. Satsan satılmaz, atsan atılmaz. Direkt çöp geldi arkadaşlar. Şuradan devam edelim gördüğünüz gibi. Abi ne biçim oyuncular veriyor ya. on sekiz bin elmasım kaldı. Al. Bunun için miydi gerçekten? Şurada arkadaşlar çıkalım. Buradan başka etkinliğimiz yoktu galiba. Gördüğünüz arkadaşlar yıl dönümüne geldik. Burada anlık indirimler var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan güzel paketler olabiliyor. Bakalım bize buradan ne verecek arkadaşlar. doksan beş yüz üç satılamaz vardı diye hatırlıyorum. Burada ne var? F C Points var. Biz bunu açamıyoruz. Bunu da açamıyoruz. Burada elmaslı var. yüz doksan, yüz iki diyorlar. Keşke yüz üç olsaydı. Zaten çıkmaz da bunu da açmaya değer mi? Bence değmez arkadaşlar. Baksanıza böyle değişik oyuncular var. Ya zaten çıkmayacağı kesin. Bir tane daha mı denesem ya? Buradan şansım bunu açsam mı ki? Bunu açmayacağım arkadaşlar. Bir tane daha deneyeceğim. Belki daha güzeli gelir. Satılamazı vardı. doksan yedi doksan üç. O gelse çok güzel olur. Bakalım arkadaşlar. Buradan açalım. Burada yanda değil. doksan sekiz değil. doksan altı değil. Bu da bunların hepsi şey arkadaşlar. Bu baş. Oğlum bu da dört yüz F C'ye gelmiş. Bu üç bin beş yüze satılıyordu. Bana gitti F C Points'leri verdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir kere daha deneyelim bakalım buradan. Keşke önceki paketi açsaydım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gelmedi. İnşallah bir daha verir derken o paketi bir daha verdim arkadaşlar. Burada doksan dört diyor, yüz üç diyor. Hepsi F C Points'li. Aha bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şuna bakalım bir de son kez. Bunu açalım arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Tıkladım arkadaşlar. doksan üç yüz iki idi galiba yanlış <laughs> hatırlamıyorsam. Gördük arkadaşlar, tıkladık şuradan. Bakalım güzel bir şey geliyor mu derken normal yola gidiyor. Hollanda dedi. Hollanda'da kim olabilir lan? Stoper dedi arkadaşlar. Lask diyor. Lask nere oğlum ya?
doksan üç yüz üçten bana gidiyor doksan üç veriyor. Ben böyle oyunun ta anasını avradını yani. Gördüğünüz gibi yedi milyona değişik saçma sapan bir oyuncu verdi arkadaşlar bana. Nasıl bir oyun, ben bunu hiç gerçekten anlamıyorum. Şuradan çıkalım bakalım burada başka nelerimiz var. Buradan arkadaşlar farklı paketlerden açacağız. Bakalım buradan yani bunları açacağız. Zaten markette açabileceğim pek paket kalmadı. Elmaslı paketlerin neredeyse hepsini açtım. Diğerlerini de açmaya param yetmiyor. Ancak bunları açacağız. Size demiştim arkadaşlar tam elli bin harcayacağım diye. Bunları açarak elli bin harcamış olalım. Bazen buradan da güzel bir şeyler çıkabiliyor arkadaşlar. Bastım. Bakalım güzel bir şey veriyor mu? Sınırlı teklif diyor. seksen dokuz yüz üç derken hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Berbatov verdi bize. Yani hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Çöp verdi. Şuradan devam edelim. Bir daha basalım arkadaşlar. Bunu size dediğim için arkadaşlar elli bin harcayacağım diye. Yani sözümü yerinde tutayım. elli bin hepsini harcayalım. Zaten hiç güzel bir şey de çıkmıyor derken doksan iki çıktı. Fena değil. Bir de Pavlidis çıkmış. Kerem Aktürkoğlu'nun takım arkadaşı. Görüyorum arkadaşlar, şuradan devam edelim gördüğünüz gibi. Şuradan tıkladım arkadaşlar. Bir daha tıklayalım. Bakalım güzel bir şey geliyor mu abi? Şuradan bazen güzel bir şeyler çıkartanları ben görüyorum abi. Buradan niye bana hiçbir şey çıkmıyor? İyi paketlerden de çıkmadı. Kötü paketlere kaldık. Onlardan da bir şey çıkmıyor. Meksikalı Sanchez veriyor. Lundberg veriyor bana. Ben ne yapayım abi bu adamları? Gördüm arkadaşlar sekiz bin elmasımızı tam bıraktık. Onu gelecek videolarda kullanmak için biriktireceğim yine. Buradaki paketleri açacağız arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan ben ayarlayayım geleyim arkadaşlar. Şurada son defa bir daha bakayım arkadaşlar. Tamam, düzgün oyuncularımızı verdik. Buradan takasa basıyorum arkadaşlar. Aç diyorum. Bakalım buradan bari güzel bir şey ver abi ya. doksan beş yüz üç yani. Güzel bir şey satılabilir ver ya. Bu etkinlikte hiç güzel bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bana İngiltere diyor. İngiltere'de kim olabilir? Stoper diyor. Stoper'de derken Norwich miydi lan bu? Norwich takımıydı galiba. Norwich miydi adı? Öyle bir şey derken Doyle diye doksan beşlik adam veriyor bana. doksan beş yüz üçten bana doksan beş veriyor abi. Ben bu oyuna sövmeyeyim de ne yapayım? Takastan bile güzel bir şey vermiyor. Şunu da ayarlayayım geleyim arkadaşlar. Şuradan son kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. Tamam, doksan beşlik çöplerimizi verdik. Buradan takasa basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açalım şunu. Buradan abi bari güzel bir şey ver ya. Bari buradan yüz üçlük, yüz ikilik, yüz birlik. En az yüz birlik bir orta saha bir şey ver bari arkadaşlar. İskoçya diyor, M D O diyor. Kim abi bu? Napoli diyor. Napoli'de kim olabilir? M D O işime yaramaz ama arkadaşlar Gilmore diye birisi çıkıyor doksan yedi. Yine işime yaramayacak. Yine nerede çöp varsa gidiyor onları bana buluyor ve onları bana veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakalım ikinci oyuncuda ne varmış arkadaşlar. Şuradan tıklayalım. İkinci oyuncuda Hannibal diye Armut'un teki varmış.
Bar başında duran kız.
Evet arkadaşlar şuradan son kontrollerimizi yapalım. Bakalım burada güzel bir şeyler var mı derken takasa basıyorum arkadaşlar. Son bir kere daha açıyorum. Üçüncü açışım arkadaşlar bu paketi. Yani hiç güzel bir şey vermiyor arkadaşlar. Buradan da vermiyor. Hiçbir yerden vermiyor. Tıkladık arkadaşlar derken Uruguay çıktı. Muslera mı çıkıyor lan? S G O dedi arkadaşlar. Değişik bir takım çıktı. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir logo derken Nandez diye Uruguay'lı işime yaramayacak. S G O nerede çöp varsa yine gitti bana onu verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Abi şu niye yüze çıkmıyor? yüz üçe çıkmıyor? Elias Jelert vermiş bir de arkadaşlar ya. Nerede işime yaramaz oyuncu varsa onları veriyor. Evet arkadaşlar şuradan sınırlı takas açalım. doksan beş yüz üç. Bazen buradan iyi bir şey çıkabiliyor ama son zamanlarda ben buradan hiçbir şey çıkaramadım. Aylardır buradan hiç güzel bir şey çıkmıyor bana.
Yani çıkana çıkıyor, bana çıkmıyor arkadaşlar. Benim için bozuk bu. Buradan dört tanesini verdik arkadaşlar. Tamama bastık. Takas dedik. Aç dedik. Şuradan bir Osimhen versen. Şuradan bir Mateus versen. Roberto Carlos versen. Ölür müsün oyun? Bir Buffon versen. Bir Yashin versen. Ölür müsün derken İngiltere diyor arkadaşlar. İngiltere M D O. Bakalım buradan derken Tottenham çıktı. O Gray mi lan? O bir çocuk vardı. Bir kere daha çıkmıştı o bana. Ya gitti yine bu çocuğu verdi arkadaşlar ya. M D O'yu zaten kullanmıyorum. Gidiyor bir de en düşüğünü veriyor. İşime yaramayacak. Satılamaz bir de. Gördüğüm gibi dört tane oyuncu vermiş. Boaventura vermiş. Eski bir futbolcu Boaventura. Fena bir futbolcu değil ama benim hiçbir işime yaramayacak dört tane oyuncu.
Vallahi yeter ya. Bu ne lan?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uzatmalarda da açacağımız bir paket vardı diye hatırlıyorum. Şuradan uzatmalara tıklayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tıkladım arkadaşlar uzatmalara. Bakalım uzatmalarda ne çıkacak arkadaşlar. Burada bari güzel bir şey çıksın. En azından satılamaz, satılabilir güzel bir para kasalım arkadaşlar. Bugün hiç güzel bir şey çıkartamadık. elli bin elmasım çöp oldu. Bir buçuk ay emek verdim. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bunların hiçbirini açmayacağız arkadaşlar. doksan yedi yüz üç. Gördüğünüz gibi tam üç bini ayarladım arkadaşlar ben bunu. Buradan açacağız. İnşallah arkadaşlar şuradan bir yüzlük, yüz birlik. En az bari bunları ver de yüz iki yüz milyon kasayım arkadaşlar. Bu videoda kasta kassa aşağı yukarı altmış yetmiş belki yüz milyon anca kastık arkadaşlar. Çok kötü şeyler çıktı. Gördüğünüz gibi çıkabilecek oyuncular böyle. Şurada güzel bir şey var derken orana bakın arkadaşlar, ne kadar kötü. Ama yüzde iki diyor arkadaşlar yüze. Bari yüz verse. Şuradan evet'e basıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi tıkladım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar basıyorum evet'e, bakalım buradan ne geliyor arkadaşlar. Güzel bir şey gelir inşallah. Bakalım buradan arkadaşlar güzel bir şey geliyor mu derken gitti Grealish verdi. Gilmore çıktı yine. El Nesiri çıktı. Euro çıktı. Acaba arkadaşlar buradan hangisi daha pahalı? Muhtemelen hepsi aynı fiyatlardadır. En azından yine gideyim bakayım arkadaşlar. yüz, yüz K, iki yüz K, belki beş yüz K kar edebileceğim belki bir oyuncu vardır arkadaşlar. Gideyim bakayım hangisi pahalıysa onu alalım. Evet arkadaşlar, şuradan uzatmalara tekrardan tıkladık arkadaşlar. Baktım arkadaşlar, en pahalısı Grealish. on altı buçuğa kadar değeri var arkadaşlar, gidiyor. Öbürleri on beş buçuklarda, on beş sekiz yüzlerde falan. O yüzden Grealish alacağım arkadaşlar buradan. Geri kalanların hepsinin fiyatı aynı. Abi doksan sekizlerin fiyatı niye bununla doksan yedilerden düşük? Nasıl bir saçmalık bu? En az şunlar yirmi milyon falan olsaydı güzel olurdu arkadaşlar. Buradan da güzel bir kar yapamadık. on beş buçuk milyon kastık. Yani on beş on altı milyon falan da Grealish. Ama markette isteniyordu. O yüzden arkadaşlar Grealish'i alacağım. Öbürlerinden bayağı markette vardı. Satılamazlar da bir de bayağı zor alırız. Gördüğünüz gibi Grealish'i aldık arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Şuradan arkadaşlar menümüze geldik. Şuradan Grealish'imizi alacağız arkadaşlar. Şuradan tıkladım arkadaşlar. Tümünü topla diyorum. Grealish'e bakalım. Tıkladım arkadaşlar. Bakalım acaba ne geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok şaşırıyorum. Ne geliyor lan? Oğlum İngiltere diyor, oha. Ne geliyor? Sol kanat diyor, oha. Manchester City. Ananı avradını, Grealish çıktı. Vay canına arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Grealish çıktı. Gördüğünüz gibi on beş sekiz yüz, on altı buçuğa kadar ederi var arkadaşlar baktığıma göre. Yani bayağı güzel. En çok kar ettiren bu. bir bir buçuk milyon kar ettiriyor. Başka da bir şey yaptığı yok arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, F C yirmi dört Mobile videomuz buraya kadardı. F C yirmi dört Mobile videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yakında bir video daha paylaşacağım. yüz altı gen olmaya yakınlaşınca yüz altı gen oluruz inşallah arkadaşlar gelecek videoda. Bu videoda arkadaşlar yani seksen doksan milyon, belki yüz milyon zar zor kastık. Yani o oyuncuları satsak aşağı yukarı o fiyatlarda ederler. Bayağı güzel bir şey çıkartamadık arkadaşlar. Her videoda güzel bir şey çıkmıyor zaten. Bana zaten böyle ağam şaham videolarda hiç güzel bir şey çıkmadı. İnşallah gelecek videolarda güzel bir şeyler çıkartırız arkadaşlar. Tekrardan dediğim gibi arkadaşlar, böyle F C yirmi dört Mobile videolarının devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay arkadaşlar. En azından yüz beş gen olduk. Ne yapalım?
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.